Günaydın arkadaşlar. Bugün YouTube videosu çekecek gibi uyandım. YouTube videosu çekmeye başladım. Öncelikle sesim için kusura bakmayın, yeni uyandım. Bu bayramı çok fazla kutlayamıyorum. Et yemiyorum, ete dokunmuyorum. Etle alakalı hiçbir şeye karışmıyorum. Fakat şöyle e, tabii ki de gezmeleri yapıyoruz. Büyüklerimiz var sonuçta. Onları geziyoruz falan. Anneannemlere gideceğiz. Birazcık gezeceğiz bakalım. Hava da çok sıcak. İlk başta Cücü'den başlayacağım galiba. Çünkü Cücü yerini çok kirletmiş. Sabahtan beri kum kazıyor, kum kazıyor böyle. Onun kum kazma sesiyle uyandım resmen. Daha da uyumak istiyordum ama artık çok planımız var. Neyse sabah sabah çok konuşmayayım. Şimdi gideceğim, kahvaltı edeceğim. Bir duşa girmem lazım. Saçlarım kötü. Bugün birkaç ziyarete gideceğiz. Furkan'ın ailesiyle pikniğe gideceğiz bugün. Bununla oynamasına bayılıyor. Cücü. Hop. Yavaş. Cücü burada kalıyor kapalı balkonda ama bakın nasıl dökmüş, pisletmiş. Sürekli kakasını kontrol ediyorum. Böyle değişik bir triplere girdi hayvan. Yemek yemeyi kesti resmen. Bir de sıcaklar da çok fazla burada. O yüzden perdeyi açmıyorum. İçeri güneş girip sıcaklık girmesin diye. Çok kötü bir hava var burada. Şimdi birazcık açacağım. Ee, camda da hani koruyucu falan olmadığı için ee, şey yapamıyorum. Bunu açık bir şekilde de bırakamıyorum. Biliyorsunuz Cücü tamamen benim değil. Yani bayram için geldi. O yüzden ona özel böyle fileler mileler yaptıramıyorum. Bu evde kalamayacak çünkü. Kızım, prensesim. Prensesim. Ay. Ay neyse hoşuna gidiyor bunun kızı. Hayır ısırma hemen, ısırma. Hemen böyle bir bir atarlanıyor. Uş, uş, uş. <laughs> Cücü'nün yerini temizledim. Şimdi o mama yiyor. Güzel mi kızım? Hı? Hı, en güzel mamadan açtım sana. Beğen bil. Kum kabını da temizledim. Bu tarafta cüceye bir şeyler açtım ve şu an sadece çay içebiliyorum. Yemek yiyemiyorum. Et varken içim hiç almıyor. O yüzden kurban bayramlarında genellikle iştahım kesiliyor ve bir iki kilo veriyorum. Daha ne kadar vereceksem. Lütfen bir yere gittiğinizde biri et yemiyorsa ya da kurban eti yemeyi tercih etmiyorsa ona işte ay et niye yemiyorsun, yenilmez mi demeyin arkadaşlar. Yani demeyin. Büyük olduğunuz için saygı gösteriyoruz. Bir şey dememeye çalışıyoruz ama et yemiyoruz. İçimiz almıyor. Yani şöyle empati kurabilirsiniz. Sizin hiç sevmediğiniz bir şey vardır. Atıyorum ben bezelyeyi de hiç sevmem. Ağzıma sürmem bezelyeyi.
Sizin sevmediğiniz bir şey vardır. Siz onu yiyebiliyor musunuz? Ya da niye yemiyorsunuz? Biz de eti o yüzden yemiyoruz. Tamam, bu kadar. Bu kadar düz mantık kurabilirsiniz. Saygı duyun birazcık. Ben et gerçekten yiyemiyorum. Ha, etin hepsini yemiyorum diye bir şey yok. Tamamen vejetaryen da değilim açıkçası. Bunu da söyleyeyim. Sonra bir yerde et yerken falan <laughs> görürseniz beni. Tamamen vejetaryen değilim. Sadece bu Kurban Bayramı olayına sabah dediğim gibi hayvanların maması da etli. Yani şu olaya dönüyor bu sefer.
Diyorsunuz bu bayram?
Ben hayvan katledilmesine karşıyım efendim. Süpermarketlerde et, kuşbaşı, kıyma her şey mevcuttur. Hayvan kesilmesine gerek yok. Onlar da sonuçta bir canlı. Onların da canı var.
Anladınız mı? O yüzden et yemeyene, süt içmeyene, başka şeylere saygı duyun. Tamam deyin, geçin yani. İlla muhalefet olmayın lütfen. Ben normalde çay insanıyım ama bu da güzel olmuş. Yani bunun içine vanilyalı dondurma attım ve normal Nescafe'nin şeyleri oluyor ya, hazır kahveleri. Onu attım ve bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani uğraşamam daha fazla.
Şuna bakın ya. Benim kızım ne kadar güzel uyuyor ya. Uy. Benim güzel kızım. Hemen ısırma ama. Bir uyku saati yap, hemen ısırıyor ya.
Yüzümü nemlendirdim. Furkanların oraya geçeceğim çünkü anneannemler de o civarlarda oturuyor. İlk önce anneannemlere ziyarete gideceğiz. Ondan sonra pikniğe geçeceğiz oradan. Anneannemlerin bahçesi çok güzel. Orada çekilebiliriz belki. Neyle nemlendirdiğimi göstereyim size. Zaten bunu birkaç videomda önerdim sanırım şu. Ve bir tane daha bir şey önereceğim. Biraz emsin, ondan sonra onu sürerken de göstereceğim. Çok makyaj yaparken video çekmeyi sevmiyorum. O yüzden birazdan onu da gösteririm. Şimdi hazırlanmaya devam edelim. Ben Müge Anlı eşliğinde hazırlanmaya bayılıyorum arkadaşlar. <laughs> Ben annemi izleme derdim. Şimdi ben izliyorum. Esra Erol, Müge Anlı hiçbirini kaçırmıyorum. Şimdi onu izleye izleye devam edelim. Şunu önerecektim size. B B krem bu. Yine aynı markanın. Yapısı çok güzel. Normalde ben Farmasi'ninkini kullanıyordum. Sonra bunu görünce bir indirimden alayım dedim. İyi ki de almışım. Bir dahakine hep bundan alacağım. Güneşten koruma özelliği de var. Bunu bir alın deneyin derim. Çok güzel bir yapısı var. Normalde işe giderken çok fazla makyaj yapmıyorum. Direkt bunu hop sürüyorum. Bu şekilde gidiyorum. Yeterli geliyor. Beni muhtemelen bu videodan sonra hazır göreceksiniz. Hepinizi öpüyorum. Hazırlandım. Şu kirpiklerime şöyle bir göstereyim ilk önce. Bayağı bir uğraştım. Yani tek tek taktım. Tellerini tek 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 taktım. Kirpiğimi bulamadım çünkü. Tek derdimiz bu olsun. Ee, o yüzden bayağı bir uğraştırdı beni. Instagram'dakiler zaten bilir. Böyle bir şey giydim. Yelek. İçinde atletim var. Şöyle beyaz bir Bol paça, çoraplarımın uyumu. Neyse ki eve girmeyeceğiz zaten. Anneannemlerin evinde sıkıntı yok. Ee, şöyle bol paça bir pantolon. Kombinim bu şekilde. Şöyle küpelerim var. Küpelerimi çok sevdim. Kombinime uydu. Zamanki gibi kolyem. Bunu çıkartmıyorum zaten. Ve bu. Bu neden burada? Çünkü birazdan otobüse bineceğim ve yeni gelin olduğum için <laughs> e, bileziklerim bunun içinde. O yüzden böyle kapadım. Gidince sökeceğim. Otobüste bir sıkıntı yaşamayayım diye. Çok kötü insanlar <laughs> olduğu için maalesef önlemi bu şekilde aldım. Çantama falan koymak istemedim. Bedenimde dursun istedim. Böyle. Beğendiniz mi kombinimi? Yeni gelin kombinimi nasıl buldunuz? Bekliyorum yorumlarınızı lütfen. Cücü'ye mama koyacağım. Ondan sonra evden çıkacağım. Çocuğumu doyurup öyle çıkmam lazım. Sorumluluğunu bilen bir anneyim. Cücü, aşkım. Aşkım. Cücü bu mamayı çok seviyor. Onun dışında çok fazla mama yemiyor. Çok sıcak çünkü hayvanlar genelde bu mevsimlerde pek mama yemeyi tercih etmiyorlar. O yüzden böyle lezzetli mamaları hep değil, ara sıra verin. Hadi bakalım gel kızım. Böyle cücüyü yalnız evde bırakınca da üzülüyorum ama ne yapayım, ben de bir aktivite yapmayayım mı kızım? Ha? Yapmayayım mı bir aktivite? Geleceğim zaten akşam, tamam mı? Bak koydum oraya. Cücü yiyorken ben de yavaştan kaçıyorum. Aşkım bay bay. Geleceğim akşam, tamam mı kuşum? Aferin sana.
Evet arkadaşlar, şu anda e, saat dört ve ben saat ikiyi on geçe evden çıktım. Otobüste bayram olduğu için haliyle biraz geç geldi. Öyle olduğu için de iki saate yakın yolculuğum sürmüş oldu. E, biraz da Furkan'ı bekliyorum tabii şu anda. O da gelince anneannemlere çıkacağız. Ondan sonra direkt pikniğe geçeceğiz. Biraz alelacele bir şeyler olmuş oldu ama oturduğumuz yer o kadar zor bir yerde ki hem işe zor gidiyorum hem normal böyle aktivitelere falan zor gidiyorum. Yani tek otobüste olmuyor. Çok zor bir yerde oturuyoruz. Şu anda Furkan'ı bekliyorum. İnşallah gelecek. Öyle.
Gördüğünüz gibi enişteniz fazla etçil. Ben de fazlasıyla vejeteryan olarak takılıyorum. Bana çiçek mi aldın?
Sabunlu.
<laughs> Öyle çok kalabalığız. O yüzden orada çekemiyorum. Böyle yalnızken çekebiliyorum anca.
Gel kadayıf ye ya.
Yemesin.
Bırak bakayım yiyecek. Bir tane lokmadan bir şey olmaz bir tanecikten ya.
Yemesin ya. Çok yorulduk. Şimdi anneannemlere geldik. Soda içiyoruz. Ondan sonra eve geçeceğiz.